Bu işe başvurmaktaki ana motivasyonunuz nedir?
Paraya ihtiyacınız var diye anlıyorum ben.
Direkt para demeyelim de. Hani bu hasta bakıcılığı işi ücretsiz olsaydı başvurmazdım diyelim. Çok memnun oldum. Abi sen tamamen sakatsın ya.
Kendinizden bahsedebilir misiniz biraz?
Dans, eğlence, kakaka kikiki dostlarla makara, gülelim, eğlenelim.
Buyurun.
Ne bu acele ya? Kaçmıyor adam bir yere. Ha, bunu benim yapmam lazım.
Ferruh.
Tamam, sonra ben senin gönlünü alacağım. Tamam, ne olur kusuruma bakma.
Ferruh. Çok ayıp oluyor insan.
Abi güzel bir gün, ortam güzel, biz güzeliz.
Afiyet olsun.
Ferruh ağzım burada. Nereye bakıyorsun?
Pardon abi. Hadi biraz tempo ya, muy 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 gidiyorsun ya. Bas şuna ya, bas şuna, bu aletin dahası var.
Miyanı aşikanda iştiharım varsa...
Azıcık kısa konuş ya, kısa cümle ya.
Ferruh ne kadar zarif bir çocuk değil mi?
Ben sana bir hareket katacağım. Hey maşallah şu hale bak.
Güzel. Çok güzel.
Bu mudur ya?
Yangın çıktı, cam çerçeveydi.
Ama bağırmasak.
Komşular!
Nereye gideceğimizi söylemeyecek misin hala?
Bir sakin olup nereye gittiğini bilmemenin özgürlüğünü hisseder misin ya?
Adam sana iş başvurusu yapmadan iki ay önce hapisten çıkmış. Böyle insanlarda merhametin kırıntısı olmaz Refik.
Ben bana birisinin dürüst davranmasının nasıl bir şey olduğunu unutmuşum Ahmet.
Teslimden giriyoruz, atın kendinizi, diskodayız, tamam mı? Yanacağız. Birisi çıkar ve herkesi geçer.
Bu ev yıllardır böyle bir eğlence görmedi.
Bana bak, bir yaramazlık yapayım deme ha.
<laughs> Piç.